Annem ne yapıyor? Balkonumuzu mu yıkıyorsun?
Hayır, ben yıkamıyorum ki. Kendi kendine yıkıyor.
Kendi kendine.
Evet.
Kendi kendine yıkamaz ki. Sen yıkıyorsun muhakkak.
Bak, kendi kendine.
Sen yıkıyorsun annem bak.
Kendi kendine yıkıyor bak.
Al biraz fırçala annem, fırçala. Hadi fırçala biraz.
Tamam.
Hadi yıka annem, yıka. Pislenmiş mi Ahmet balkonumuz? Sen de sıcaklamışsın herhalde biraz Ahmet. Sıcakladın mı? Gel annem gel. Tamam. Tamam al al hadi kendini yıka al. Ben ellemiyorum. Hadi. Hayır bana yapma annem. Hayır.
Anneciğim ne yapıyorsun anneciğim, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun anneciğim? Aşağıya tutma annem.
Tamam.
Aşağıya tutma. Hayır. Telefon var bak elimde annem. Telefon var. Ama hayır üstüme gelirse telefon bozulur anne. Öyle olmaz. Anneciğim lütfen.
Anne, bir zamanı yapsın.
Yapayım mı?
Evet.
Git sen uzağa git, biraz uzağa git anne. Tamam tamam hadi gel hadi gel. Yapmayacağım yapmayacağım. Hadi gel Ahmet. Yapmayacağım gel.
Gidin gidin gidin. Yap yap. Anne, bir tane daha
Ama bana yapma tamam mı oğlum? Hadi bakalım.
Evet, ben sana ıslandım bak. Evet.